Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Hakkari'den acı haber, şehit sayısı 3'e yükseldi. Değerli izleyenler, valilikten yapılan açıklamaya göre Derecik ilçesinde Irak sınırına yakın iki üs bölgesi arasında yol çalışması yapan iş makinesine PKK'lı teröristlerce füze ve uzun namlulu silahlarla saldırı düzenlendi. Saldırıda bir işçi şehit oldu, iki işçi ağır yaralandı, yaralı iki işçi de müdahalelere rağmen şehit oldu. Bölgede başlatılan geniş çaplı operasyon sürüyor. Milli Savunma Bakanlığı Hakkari Şemdinli sınır bölgesinde 5 teröristin etkisiz hale getirildiğini duyurmuştu. Bakanlık bu teröristlerin Derecik'te işçilere saldıran terörist gruptan olduğunu bildirmişti. Sivillere yönelik hain saldırı sonrası bölgede operasyon başlattığını duyuran Milli Savunma Bakanlığı, saldırı haberi alınır alınmaz derhal operasyon başlatılmış, bölge havadan ve karadan ateş altına alınmıştır açıklamasını yapmıştı.